Şöyle.
E, dün Vural Çelik'e e, Gülse'nin, e, Gülse Birsel'in söylediklerini gördün mü? Ben çok şaşırdım onu. Sana sorayım istedim. Ben tanımıyorum çünkü.
Niye şaşırıyorsunuz?
Tanımıyorum.
Yani ben bir kere Binnur Kaya'nın e, da rol aldığı bir bölümde çok kısa süre tanıdım, tanımam. Eşinin annesi bizim eski müşterimiz Birsel hanımefendiyi bilirdim. E, Gülse için şaşırmadım ki. Ha Gülse ha Ayşe Arman, yani bunlar aynı kadınlar.
Yani?
Yani bunlar zenginleşmiş, isimleşmiş, e, kendinden başkasını düşünmeyen, emekçiyi önemsemeyen, e, bunlar rant hilafetinin parçaları Enver. Yani hani bu Avrupa Yakası çok sevilerek, beğenilerek yapılan dizi aslında kent soylu yaşamı ne kadar aşağılayan ve alay eden bir diziydi.
Tabii.
Hani o ekranlarda Okan'ın da kapat telefonu, onu da yap, bunu da yap diye o nobran kimliğin ortaya çıkarıldığı günlerdi. Yani ikonlaştırdığınız, şöhretleştirdiğiniz ve beğendiğiniz her şeyin aslında başka bir beş madde var. Çünkü o coğrafyada insanların mutlulukları, başarılarının acıları, insanların zenginliği, başkalarının fakirliği, insanların mutluluğu da başkalarının acıları üzerine inşa ediliyor. Yani bir üst kademeye gitmediği için.
Peki ama bu, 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 bu Vural, e, e, vefat eden Vural Çelik e, e, annesi amaymış, çok zor durumlarda yaşamış falan. E, bittikten yıllar sonra bu kadar ağır ölümün ardından böyle bir metin yazmak insanın aklına nasıl gelir? Ben şaşırdım.
Bana bir kere hayatımda bir kere Milano'ya uçarken Yıldırım Bey'le eşiyle önümüzden yürüyordu e, İtalya'da ve tabii şoför tutmuşlardı, imkanları çok. Yaşlı bir beyefendi karşıladı onların şoförü. O şoför beyefendiyi elindeki çantayı veriş şekli ve onun önünden yürüyüş şeklini gördüğüm zaman ben Gülse Birsel'in oradaki kabalığını o yaşlı adama, ben onu hayatımdan çıkaralı çok uzun yıllar oluyor.
Ha, bu iyi bir detay. Önemli bir detay. Yani e,
Emekçiye çantayı atar gibi verip taşı bunu diye yaşlı başlı bir İtalyan şoföre ve önünden yürürken şoförün arkasındaki halini gördüğüm zaman o saçlarını ata ata böyle etrafa baka baka vay be dedim, vay.
o zaman biz de vay, vay diyerek seni...
<laughs> Boş ver, boş ver. Ay bak bu konuya bu akşam Trump'ta gireyim ben. Geliyor musun akşam Trump'a?
Ha, bu akşam mı Trump?
Evet, bu akşam Trump Şişli.
Ben Duru Tiyatro'ya geleceğim. Annemleri getireceğim.
Tamam, o da yirmi iki Aralık yanılmıyorsam Duru Tiyatro.
Ha, annemleri
Ee, dün akşam şey, Denizli'de misafirlerinle de görüştüm. Yolladığım iki hanımefendiyle anne kız. Çok şeker insanlar. Ee, şimdi uçağıma çağırıyorlar.
Evet.
Uçağı kaçırırsam akşam gösteriye zor yetişirim.
Hadi fırla. Konuşuruz. Tamam, konuşuruz.
<laughs> Seviyorum seni. İyi yayınlar diliyorum. Çok
Evet e, arkadaşlar son anda duyduk. Benim e, bazı meseleler e, gerçekten önemli. E, bazı meseleler gerçekten ilginç. Yine biz konumuza döneceğiz ama e, ben e, Gülse Hanım'ı bir kere e, Doğan Kitabı'nın bir yemeğinde yanımda oturmuştu. Merhaba nasılsın? iki üç dakikalık bir konuşma olmuştu ama e, dün yaptığım e, bir telefon konuşması, çok yakın arkadaşlarım benim tiyatro dünyasından, tiyatro yaptığımız yıllardan, e, dizilerde oynamış vesaire. Yani düşünsenize e, Avrupa yakasında e, oynayan arkadaşlarımızın bir kısmıyla ben beraber uzun yıllar çalıştım falan, neyse. Ama e, bu şeyi bir görelim isterseniz e, tekrar Ali. E, ona bir bakalım. E, bu Gülse Hanım'ın şeyine bir bakalım. E, Ali, e, o dedikleri bana çok e, yadırgatıcı geldi. Yani e, mesela şu nasıl bir şey? Birkaç yıldır cenazelere gidemiyorum. Olabilir. Çözmem gereken bir anksiyete demiş. Buna inanmıyorum. Cenazeler değil, tören bölümünü ayrı tutarsak vefat edeni yad etmek, veda etmek için vardır. Ben bunu yazarak yapacağım diyor ve ardından e, yapımcılarla konuştum, bana alıngan tonlu mesaj attı deyip ondan sonra e, bana, benim hakkımda yakışıksız cümleler kurdu diyor. Sonraki yıllarda hataları, yanlışları burada anlatmaya gerek de yok, yakışık da almaz diyor. Ama bunları dedikçe de söylüyor. Metni görenler var mı bilmiyorum. Burada yine e, anlaşılmıyor. İşte herkesten hediye isterdi. E, işte e, her türlü e, şeyleri arkamdan konuştu, yakışıksız işler yaptı falan filan. Yani e, elli, elli yaşında gencecik bir yaşta ölmüş bir insanın eğer aranızda bir e, hani kan davası yoksa böyle bir biçimde konuşulması tuhaf. Ama başka bir şey de benim dikkatimi çekiyor. E, netice itibariyle insanlar herkesi, her birlikte çalıştığımız insanı hayırla anmak zorunda değiliz. Cenazesine de gitmek zorunda değiliz. Bu ayrı bir sorun. Ama e, cenazesine gitmek zorunda olmayıp da herkesin acısına saygı göstermemiz gereken bir anda e, bunu yapmamız gerekir. Ya da açık açık ulan zaten beş para etmezdi dersiniz, olur biter. Çok şaşırdım ben, o yüzden sordum. E, yine Barbaros her yerde olduğu gibi bu meseleyi de bize söyledi.